Mars'ta bir koloni kurarsak ne olurdu biliyor musun? İlk başta harika bir bilim kurgu sahnesi gibi görünür. Kırmızı toprak, cam kubbeler, gezegenler arası bir hayat. Ama gerçek o kadar romantik değil. Mars'ta yaşamak kelimenin tam anlamıyla hayatta kalma savaşıdır. Orada atmosferin %95'i karbondioksit. Soluyamazsın. Sıcaklık mı? Ortalama eksi 60 derece. Toz fırtınaları haftalarca sürebilir. Güneş ışığı çok az ulaşır. Bu da tarımı zorlaştırır. Ve evet, radyasyon. Dünyanın manyetik alanı bizi koruyor. Ama Mars'ta bu yok. Kolonideki herkes sürekli bir uzay giysisine ya da koruyucu yapıya ihtiyaç duyar. Ama asıl sorun şu. Mars bir ev hissi vermez. Orada yürümek, gökyüzüne bakmak, derin bir nefes almak. Bunların hiçbiri mümkün değil. Zihinsel çöküş, uzun vadeli yalnızlık, dünyaya özlem. Mars'ta bir koloni sadece mühendislik değil, insan ruhunun sınırlarıyla ilgili bir mesele olur. Yani bir gün Mars'a yerleşirsek, teknolojiden önce kendimizi götürmeye hazır olmalıyız.